Arkadaşlar merhaba. Yükselen Çelik'in bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi kısalsa da hala ortalamaların üstünde arkadaşlar. Net işletme sermaye açığı devam ediyor. Net borç çeyreklikte 21 milyon artarak 350 milyona yükselmiş. Net yabancı para pozisyonu 4,5 milyon artıda, bu da öz kaynaklarının %1,6'sına denk geliyor. Dolardaki hareketin şirketin öz kaynakları üzerinde ciddi bir etkisi olmayacak arkadaşlar. Nakit akışları ciddi oranda bozulmuş. Çeyrekte çok ciddi bir yatırım görünmüyor. Stoklar da çeyrekte 1,23 oranında artmış. <coughs> Arkadaşlar şimdi açıklama yapmadan önce ben burada faaliyet karından bahsederken FAVÖK yazıyor orada. Ben faaliyet karı diye okuyacağım. Bahsederken bu ne tam FAVÖK ne tam faaliyet karı. Ara ara bazı bilançolarda bunu açıklıyorum. Bu faaliyet karından vergiyi düştükten sonra kurumlar vergisini onun üstüne de amortisman ve itfa giderlerini ekledikten sonra oluşturduğum bir şey. İki arada bir derede kaldığı için FAVÖK diye yazıp faaliyet karı diye okuyorum. Ben daha çok onu faaliyet karı kabul ediyorum. Öz kaynak büyümesini de arkadaşlar siz değişik rakamlar görebilirsiniz. Şaşırmayın. Çünkü bunun içinde bedelli, tahsisli, sermaye avansı, temettüler, bütün bunlar temizledikten sonra, bertaraf edildikten sonra gerçek anlamda öz kaynaklar ne kadar büyümüşse ben onu izah ediyorum arkadaşlar. Bedelliyle yaptığın öz kaynak büyümesini kabul etmiyorum. Dolayısıyla bedellinin bertaraf ettikten sonra anlatıyorum. Sizde öz kaynaklar büyümüş gözüküyor ama bende büyümemiş gözüküyor. Bunu anlatıyorum. Reel anlamda ne olmuşsa onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ben her şeye çeyreklik bakıyorum. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Hem mevsimsellik var mı yok mu ona bakacağız. Arkadaşlar. Hem de bir yıl içerisinde kat ettiği yola bakacağız. Sonra fiyat hareketine bakacağız. Sonra öz kaynaklarının ne kadar sürede amorti edildiğine bakacağız. En sonunda alternatif getiriyle ölçüp bir karar vereceğiz. Alternatif getiriyi yenmişse yatırım için uygundur, değilse de değildir arkadaşlar. Hadi başlayalım hasılattan arkadaşlar. Bir de şu al sat tut tavsiyesi değildir. Yazıyı zaten gördünüz, okuyorsunuzdur. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar Bir önceki çeyreğe göre %17.25 oranında azalırken şu anda bir önceki çeyreğe göre %98.22 oranında artmış. Bu da her çeyrekten iyi olmuş. Neden arkadaşlar? Azalmış, azalmış, azalmış. Birden eski rayına gelse bile böyle bir artış gözüküyor. Onu öz kaynak kısmında daha iyi göreceğiz. Ama şu anda matematiksel olarak artmış hasılat arkadaşlar. Peki her sattığı 100 liralık maldan ne kadar faaliyet kar elde ediyormuş? Geçen sene bu oran 3.05'miş. Şu anda 15.15. Bir önceki çeyrek 0.75 eksideymiş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Net kâra bakalım. Her sattığı maldan geçen yıl bu zamanlar %1.17 net kar üretirken şu anda 2.21 olmuş. Bir önceki çeyrek zaten zarar yazmış arkadaşlar. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Esas önemli noktamız öz kaynaklar arkadaşlar. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar hasılat yapmış? İşte bu geçen sene 82.77'ymiş. Şu anda 62.88. Bir önceki çeyrek 30.67'ymiş. Burada da geçen senekinden düşük, bir önceki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Her sattığı 100 liralık maldan ne kadar faaliyet kar elde etmiş? Geçen sene bu oran 2.53'müş. Şu anda 9.53. Bir önceki çeyrek eksi 0.23'müş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Net kar kısmına gelirsek her 100 liralık öz kaynaklarına karşılık geçen yıl bu zamanlar 0.97 net kar elde ederken şu anda 1.39'a çıkarmış. Bir önceki çeyrek eksi 3.31'miş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım arkadaşlar. Öz kaynaklar geçen yıl bu zamanlar yıllık aylık arkadaşlar çeyreklik öz kaynak büyümesine. Geçen yıl bu zamanlar 0.96 büyürken şu anda 1.39 büyümüş. Bir önceki çeyrek küçülmüş zaten 3.31 oranında. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Ancak bu da gördüğünüz gibi ortalamaların çok çok altında bir rakam. Şöyle bakarsak arkadaşlar, yani son 8 çeyrektir 26'yı görmüş. Ondan sonra bir daha 20'li seviyeleri hiç görmemiş gördüğünüz gibi. Burada da bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. 2022'ye 9'da yıllık %84 büyürken bu büyüme şu anda 14.16 düşmüş. Her ne kadar bu son çeyrek hafif biraz burnunu yukarı kaldırsa da görüyorsunuz 84 lira 14 lira değil mi?
Can kaybı devam ediyor arkadaşlar. Son iki çeyrekte stabil diyebiliriz. Burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu sıkıntının giderilmesi lazım. Çünkü neden? Çünkü enflasyon %54. Enflasyonun üstünde büyümeyen bir şirket, enflasyona mağlup olan bir şirket kendisine hayır olmamıştır. Kendisine hayır olmayan da yatırımcısına hayır olmaz diyorum arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak benim baz aldığım nokta 21.12.2021'de bu yana gördüğü en dip noktası 5.03'müş. Oradan bu yana öz kaynaklar %116 giderken fiyat %156 gitmiş. Fiyat önden koşmuş arkadaşlar. Halka açıklık oranı 29, 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 1.77, şu anda 3.80, neredeyse iki katı diyelim. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi 0.04. Zaten çok ciddi bir yabancı para pozisyonu yoktu arkadaşlar. %1 gibi bir artısı vardı. Onun da etkisi zaten nötr olur arkadaşlar. Çok fazla bir etkisi olmayacağını belirttik. Şimdi FK 29.23, piyasa değeri, defter değeri 3.80, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 29 lira, 29.21. Şimdi arkadaşlar bir ölçüm yapalım. Defter değerimiz yani 3.39 bizim ortak olduğumuz her bir hissenin değeri arkadaşlar 3.39. Buna birim başına düşen öz kaynak miktarı, bu da defter değeri diyoruz. Bu 3.39 arkadaşlar. Bu fiyatla falan alakası yok. Her bir lotun hakkı bu kadar şu anda. Bunu %14.16 oranında çoğaltırsak kaç yıl sürede kendisini amorti edip fiyata ulaşır? Yani 17, 14.70 ulaşır. O da 11.1 yıl 133 ay olur. Böyle giderse bu 133 ay sonraki öz kaynağı şimdiden almış olursunuz. Bu da çok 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 uzun bir süre. Şimdi gelelim alternatif yatırımla kıyaslamaya. Defter değerimiz 3.39. Arkadaşlar bunu büyümeyle çoğaltırsak %14.16. Bu şirketin orta olarak bir yıl sonra kazancımız 48 kuruş olur. Peki biz ne veriyoruz? 14.70. Bu 14.70'i sevgili arkadaşlar biz %44'le faizi yatırsak 6 lira 47 kuruş. Yine herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker değil mi? Hatta sakız bile alsak arkadaşlar enflasyondan kaynaklanan karımız, kazancımız 8.01 kuruş olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam 16.67 katı. Şimdi ısrarla ben buna yatırım yaparım dersen kazanacağım 48 kuruş ama faizin ve enflasyonun çok gerisinde kalırsın, mağlup olursun. Dolayısıyla bunun bir şirketin karlı hale gelmesi lazım, değil mi? Düzelmesi lazım.
Bu arada zirve fiyatımız 16.67'ymiş. Şu anda 14.70, zirvesinden %11 aşağıda. Evet, demin kaldığımız yerden devam edelim. Şirketin cazip olması lazım dedik. Bir sefer bilanço berbat. Neden? Çünkü enflasyonun altında kalmış. Kendisine hayır olmamış. Onun için berbat. İkincisi şöyle söyleyelim arkadaşlar. Burada en büyük sıkıntı defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisinin birbirinden kopuk olması arkadaşlar. Bunlar tamamen birbirinden kopuk. Değil mi? Şimdi eğer siz defter değerinizin 3.8 katından işlem görüyorsanız o zaman büyümenizin de %400 olması lazım en azından. %400 kurtarır mı? Bilmiyorum. Yani öyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Şimdi mantıken hadi boş verin %400, %300 büyüme olması lazım ki 3 kere 3 9 olsun değil mi? O zaman faiz ve enflasyonu yensin. Tabii tam olarak hesaplamak isteyen hesaplayabilir. Böyle bir büyüme bekliyor musunuz? Ben beklemiyorum. <laughs> Mümkün değil. <laughs> Olası değil. O zaman ne olacak? O zaman fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki o parayı faize ve enflasyona yatırdığımızda 48 kuruşun altında bir getiriye sahip olalım. İşte o fiyatı siz bulacaksınız arkadaşlar. Buradaki problem ya öz kaynaklar büyüyecek ya fiyat gerileyecek. İşte bunun hangisinin olacağını, fiyat gerileyerek hangi noktada avantajlı konumuna geçeceğinizi kararını siz vereceksiniz. Peki şimdiye kadar anlattığımızda yarın fiyat 14 liradan 15 liraya 16 liraya giderse ben yanılmış mı oluyorum? Hayır arkadaşlar. Ben fiyatla işim yok. Fiyat düşer, çıkar. Bununla işim yok arkadaşlar. Asla böyle bir şey söylemiyorum. Elimde küre yok. Bilsem zaten kendim alıp satarım, size de söylemem yani. Değil mi? Kim söyler ki size? Öyle bir şeyde. Yani bir yerde bir şey var. Kesin kazanacağınız garanti. Siz kalkıp bunu herkesle paylaşıp kazancınızdan mı olursunuz? Yok. Kendiniz kazanırsınız. Dolayısıyla arkadaşlar kimse size bunu söylemez. Tamam mı? Eğer garanti bir şey varsa. Dolayısıyla fiyatı piyasa belirler ve oyuncular, bir de şarlatanlar belirler. O Telegram grubundaki arkadaşlar hadi şunu kaldırıyoruz, hadi bunu kaldırıyoruz diyen arkadaşlar var ya. Veya sizden para isteyip o Telegram gruplarına katan arkadaşlar. <laughs> O arkadaşlar belirler fiyatı. Bir de piyasa belirler. Ama yatırımcı neyi belirler? Yatırımcı da değeri belirler arkadaşlar, değeri. Yatırımcı değer alıp satar, piyasa fiyat alıp satar. Dolayısıyla yatırımcı da bir şirkete değer biçerken faizi, enflasyonu, şirketin öz kaynaklarını ve büyümeyi hesaba katarak Şirketin alternatif getiriyi yenebileceği noktada yatırım yapar ve ona göre değer biçer. Ve değerin üstüne çıktığında, çok çok çıktığında da onu satar arkadaşlar. Yatırımcı değer alıp satar, piyasa fiyat alıp satar. Sevgili arkadaşlar, bu olmamış, yani olmadığı aşikar. Sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu da sizin için iyi olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.